Bir gazete turu daha yapacağız şimdi. Bu kez de Beşiktaş ve Trabzonspor haberlerine birlikte göz atalım. Fanatik gazetesinin 5. sayfasıyla, Beşiktaş sayfasıyla başlayacağız. Beşiktaş'ın uçakları kalkıyor başlığı bu sayfada öne çıkan haber. Kartal'da transfer uçaklarının bu hafta peş peşe kalkması bekleniyor. Listenin başında Wolfsburg'dan Çerni var. Coventry City'den Milan van Ewijk radarda, boşta olan Luis Perez Maqueda ve Brandon Williams'a ek olarak Zenit'ten Robert Renan için de girişimler hızlandı deniyor değerli izleyenler. Sayfanın en altına geldiğimizde Semih'le final haftası başlığı yine dikkat çeken bir başka haber. Siyah beyazlıların genç yıldızı Semih Kılıçsoy Beşiktaş'a veda etmeye hazırlanıyor. 19 yaşındaki golcünün Perşembe günü Shakhtar'la oynanacak maçın ardından İtalyan ekibi Cagliari'ye transfer olması bekleniyor denmiş. Yine burada birkaç dikkat çeken kutu haber var. Onlara da göz atalım. Milot Rashica ile yolun sonu özellikle Shakhtar mücadelesinde çok ciddi bir tepki görmüştü. Rashica yerini Kartal Kayra Yılmaz'a bırakırken taraftar protesto etti. Beşiktaş da bu durumun ardından Rashica krizi patlak verdi ve takımdan ayrılmak istediğini kulübe iletti deniyor Rashica ile ilgili. Shakhtar mesaisinin devam ettiği söylenmiş. Dünkü idmana dair bilgileri görüyoruz ve Gedson Fernandes'e izin yok başlıklı bir haber yine öne çıkan kutu haberlerden biri. Beşiktaş yönetimi Gedson'un kalan bonservis haklarını almadan satmaya sıcak bakmıyor. Sonraki satıştan %50'lik payı Benfica'da olan oyuncu için Beşiktaş tüm bonservis haklarını almadan Gedson'un takımdan ayrılmasına izin vermeyecek denmiş. Fotomaç 5 Trabzonspor sayfası. Erzurum kampı yoğun geçti. Yunus sayfanın en altında bir de Beşiktaş haberi var. Fransa'dan şok iddia başlığıyla Norveçli hoca Solskjaer'in görevine son verilebileceği ileri sürülmüş Fransa basınında. Perşembe günkü rövanş Solskjaer'in son şansı olarak değerlendirilmiş. Milliyet 15, bir mucize daha olur mu? Solskjaer'in Shakhtar'a 4-2 yenildikleri maçtan sonra kariyerimde 2-0'dan çevrilen maçlar gördüm diyerek gönderme yaptığı eşleşme 2018-19'da Manchester United'la Paris Saint-Germain arasında oynandı. İngiliz ekibi evinde 2-0 kaybettiği rakibini Fransa'da 3-1 yenerek Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükselmişti. Tabii ki Beşiktaş taraftarı buna benzer bir senaryonun yaşanmasını bekliyor. Evet, Milliyet'teki Beşiktaş haberi de bu şekilde. Hemen Takvim gazetesiyle devam edeceğiz. Takvimde de Roger Schmidt iddiası başlığı en başında sayfanın dikkat çekiyor. Beşiktaş yönetimi Solskjaer'i gönderip yine yabancı hocada karar kılması halinde ilk tercihini Roger Schmidt'ten yana kullanacak denmiş. Alman hoca ile ilk temasın kurulduğu öne sürülürken 58 yaşındaki teknik adamın da siyah beyazlılara sıcak baktığı söylenmiş. Ve Kartal taarruza geçti başlığıyla kulüpte 3 koldan yoğun mesai yürütülüyor haberine de bakalım. Kartal, Kerem Aktürkoğlu, Rıdvan Yılmaz ve Çerni transferleri için harekete geçti. Başkan Serdal Adalı ve yönetimi yeni sezon için hem savunma hem hücum hattını 3 yıldızla güçlendirmeyi planlıyor demiş haber.